Evet, Fenerbahçe Alanyaspor.
Heyecanlı maçları hafta içi her gün P Sports'ta.
Tahmin alayım.
Alanya 2-0 öne geçer, Fener 3-2 kazanır.
Ya tek korktuğum
Yine üçlü oynatmış. Bence üçlü yine sıkıntı olacak Fener için.
Talisca. Talisca'nın golü var %90. Ya Fener %95 alacak maçı.
İki kırmızı kart.
İnşallah hakem konuşmayız.
Bir penaltı.
Yani güzel yönetir. Hem Alanyaspor için hem Fenerbahçe için tabii.
En güzel aşkı.
Güzel bir maç izleriz. Maçtayız.
Aha.
Devam edemeyecek.
Aha. Geçmiş olsun.
Çağlar
<laughs> Geçmiş olsun diyelim yine de.
mücadelede şu anda
Yeni oyuncuları da sakat.
30 dakikalık bölüm geride kaldığında zorunlu oyuncu değişikliği.
Aha, Amrabat'ı alıyor. Stoper oynatacak bir de Amrabat'ı.
Ne yapacak lan başka?
Geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun. Kimsesi yok değil mi? Kimse yok.
Çağlar Söyüncü, Amrabat uçarak hazırlanmaya başladı.
Djiku, Becao, Diego Carlos sakat. Üçü de.
Yusuf da sakat. Genç çocuk.
Genç çocuk da sakat. Yusuf. Geçmiş olsun. Ya şansa bak ya.
Talisca'nın pası sol kanada.
Şansa bak ya.
Kostić hareketlendi. Szymański içeride. Kostić topla buluştu. Yerden gönderdi. Savunmanın müdahalesi.
Bravo.
Offside yok mu ya?
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Offside varmış.
Pozisyon tamamlandı. Fatih mücadelesi. Augusto.
Ne faul lan?
Serbest vuruş.
Ne faul lan, adam dokunmadı bile lan. Nasıl faul lan bu?
Sofyan Amrabat.
Topa dokundu diye faul verdi.
Döndü. Tadic pasını verdi.
Aha.
Ya Allah kahretsin.
Talisca karşı karşıya. Talisca vurdu.
Oo bravo lan.
Helal lan kale.
Kaleci Yusuf kurtardı. Kale sahasına gol pozisyonu ve
Oha.
Allah kahretsin.
gol!
Vallahi helal olsun.
Szymański!
Hadi helal olsun ya, mükemmel pas
22. dakika.
Tadiç'e değil bence
attı.
Alanya'da Szymański
Oğuz'a helal olsun.
Niye?
Fenerbahçe tarihinin 4 1.
Nereden gittin gördün orada ya.
golünü attı. Sebastian Szymański Fenerbahçe tarihine geçiyor.
Baksana oğlum, kameranın görmediği açıda adama pas attı.
22. dakika. Talisca yaklaştı gole. Vuruşunu yaptı. Yusuf kurtardı dönen topta. Yusuf süratli. Yusuf topu aldı. Skriniar karşısında. Yaptı ortayı
Lan
Lan!
ceza sahasına. Levent
Geri
gerizekalı.
kaldırıyor.
zekalı ya. Hadi lan.
Gitsene topa be.
Haydar Conay. Haydar Conay'ın pası Augusto. Tekrar Haydar Conay. Bir ortada ondan. Ceza sahasına bir
Vur lan.
Oğlum nasıl vuruş lan o eşek ya.
kafa. İrfan Can.
Aptal ya.
Richard kafayla Halit yükseklik kazandırdı içeride. Karambol gol pozisyonu
Lan!
Lan.
Fatih döndü savunma.
Lan ne yaptınız lan?
Lan aptal ya. Koreli atamadı gene ya.
Skriniar.
<laughs> Salak ya.
Sazan ya.
Yusuf Karagöz.
Aa, çıldıracağım ya.
Markovic.
Dirsekte, ayakta. Baksana.
Sarı kart gördü Yusuf.
Şey değil mi? Kırmızı kart lan bu. Top gittikten sonra koluyla böyle vuruyor.
Levent. Edin Dzeko. Dzeko. Szymański. Fred. Dzeko yerde avantajı bıraktım dedi karşılaşmanın hakemi.
Oğlum hakem ne biçim koşuyor lan?
Tekrar Szymański.
<laughs> Çok komik koşuyor.
Szymański'nin pası sol tarafa. Kostic hareketlendi. Kostic yakaladı.
Götünü kaldırıyor.
Talisca içeride. Kostic ortası ceza sahasına.
Attı.
Talisca ve gol!
Ya Allah kahretsin ya.
Anderson Talisca! Hem kupada hem ligde Talisca!
Ben dedim golü var diye.
42. dakika.
Aha.
Alanya'da
Vuruldu.
farkı ikiye
<laughs>
Ya yanlış.
çıkardı Fenerbahçe.
Abi yapmayın böyle şeyler ya. Ya o suya atınca ne geçiyor eline ya?
Talisca'ya kaldı. Maçın hakeminin avantajı bıraktığı pozisyon.
Offside yok ya, bozuyorlar. Aa, burada olabilir.
Burada offside.
Burası offside, evet.
Anderson Talisca
Ya omuzdan çekerse offside.
43. dakikada
Omuzdan çekmesi lazım yani.
Omuzdan, kafadan.
Omuz, kafa, offside yani.
farkı ikiye çıkaran golü böyle kaydediyor.
Ya
İnşallah es geçmezler.
şunu söylemek istiyorum.
İşte Talisca.
Ya baba böyle elemanlar maça giriyor, tamam mı? Adam almış eline suyu.
Kostic'in ortası mükemmel. Talisca zamanlaması çok iyi.
Tak diye atıyor adamın kafaya.
Kafayı vurduğu anda
Yani sen böyle adamlar
Ya ne gerek var?
bakın kaleci uzandı ama burada yapacak bir şey yok Yusuf Karagöz'ün.
para verip de giriyor, maç izliyor. Parası olduğu için.
Veya
Talisca'nın attığı
Anasını satayım, biz torpili olduğu için biz giremiyoruz.
torpili olduğu için.
Ben anlamıyorum bu işi ya.
Süper Lig'de Edin Dzeko. Fatih karşıladı. Efecan. Efecan'ın pası. Jovan. Çaprazda Jovan. Kale sahasına Yusuf dokunamıyor.
Lan geri zekalı ya. Yusuf yapma ya.
Kale sahasına doğru gönderilen top Yusuf Özdemir dokunamadı.
Koreli nasıl attı ki o pası, ben onu da anlamadım.
45 artı.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ki sanki Rich.
Bu arada Cihan Aydın sevgili futbol severler ilk yarıyı bitiren bir dönüş alıyor.
Ha adamınkine. Önce onunkine çarpmış.
Alanya'da Corendon Alanyaspor 0, Fenerbahçe 2 ilk yarıda
Değerlendirme alalım.
Fener iki tane daha atar ya. Offside yokmuş bak.
Nasıl yokmuş ya? Yemin ederim böyle değildi bu pozisyon. Allah belamı versin, pozisyon böyle değildi. Tövbe tövbe.
Ama yandan çekiyor o yüzden.
Neyse. Neyse doğrudur, bir şey demem.
Farklı görünebilir.
Ya bellidir. Fenerbahçe iyi oynamıyor ama. Cidden iyi oynamıyor. Attı gol ama büyük takım şey diyelim.
Alanya 9 kişi oynuyor resmen.
Ya Alanya çok kötü oynuyor. Bakalım inşallah beraber biter de sanmıyorum. Fenerbahçe atar yine maç 3-0 biter diye düşünüyorum. Biz maç tahmini de yapmadık, konuşmayı unuttuk.
Ben yaptım.
Allah'a emanet, ikinci yarıda görüşmek üzere.
yerden gönderdi. Dzeko kontrol etti, döndü vurdu. Savunma uzaklaştırıyor.
Bunlar salaklar yemin ederim ya.
Alper Tınay dışarıya attı.
Vallahi salaklar ya.
Bu adam nasıl içeride bomboş öyle ya.
53. dakika 3. gole yaklaşıyor Fenerbahçe.
Ya Galatasaray'a karşı böyle oynamazlar var ya.
Edin Dzeko. Top hızlı.
Salak.
Szymański. Pres var. Efecan.
Hadi lan.
Jovan. Cordoba'nın pası.
Ya bunlar ne atamaz ya.
Augusto tek top oynadı. Recep.
El
Eline çarptı lan.
Serbest vuruş.
hoca el et kart kart. Bilerek elle oynadı.
Corendon Alanyaspor tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak.
Kart vermesi lazım. Bilerek elle oynadı. Kim o? Levent mi?
55. dakika.
Yani Talisca Alanya'da olacaktı orada var ya hep <laughs> net goldü.
Şu anda topun etrafında.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
7 kişi mi vuracağınız ya?
Dakika 56.
Bir şey değil mi? Böyle pozisyonlar aptallıkla bitiyor.
Makuta.
Bak görürsün şimdi hiç şey yapmayacağım.
Talisca.
Reaksiyon bile vermeyeceğim. Böyle pozisyonlar aptallıkla bitiyor.
Jovan. Efecan topun başından ayrıldı.
Adel Jonay da ayrıldı.
Balkovic olsaydı takmıştı şimdi ya.
Aliti, Makuta.
Ya Japon Koreli çık oradan.
Topun başındaki isimler. Makuta kullanacak gibi duruyor.
Yani net aptallıkla bitiyor böyle pozisyonda.
56. dakika.
Ama kimse kalmadı. İki kişi kaldı başında.
5 kişilik baraj oluşturuldu Fenerbahçe'de.
Yine bir sürü kişi var. Aa, şeyin önüne atacaklar acaba.
İrfan Can kalede dikkatli. Makuta topun başında. İşaret geldi. Aliti geldi. Aliti vuruyor.
Ben ne dedim?
Dışarıya atıyor.
Geri zekalı.
<laughs> Ben yani böyle pozisyonlar aptallıkla bitiyor.
Geri zekalı. Atamıyorlar zaten.
Augusto içeri girme hazırlığında Augusto ceza sahasına girdi. Kale sahasına doğru pozisyonu.
Geri zekalı ya. Vallahi salaklar bunlar ya.
Arka tarafa çıkardı Kostic.
Vallahi Koreli özürlü ya. Nasıl topçu olmuş bu ya?
Edin Dzeko.
Böyle topçu mu olur ya?
Serbest vuruş.
Ulan 40 yaşındaki Dzeko ondan çok koşuyor ya.
Diye.
Aa çıkardı sonunda.
Ya şükür çıkardı yani. Allah razı olsun.
60 dakika nasıl buna sabrettin ya?
60 dakika nasıl sabrettiler bunlar?
Gio Jorda'nın yerine oyunda.
Ya biz burada şey olduk ya.
Vallahi kafayı yedim ben burada ya.
Ben görüyorum Oğuz Aydın.
Hiçbir şey yok, devam.
Hiçbir şey yok, devam. Hemen attı kendini.
Augusto topu aldı,
At lan 17'ye at.
Alışmış. Alışmış hemen attı kendini.
Ceza sahası içinde Augusto pasını verdi. Gol pozisyonu. Richard vuruyor.
Abi salak mısın lan?
Adel Jonay çaprazdan vuruyor.
Lan salaklar ya.
Allah sizi kahretmesin ya. Allah sizi kahretmesin ya.
Adel Jonay.
Ya geri zekalılar ya.
67. dakika.
Ya ne mal adamlarsınız ya.
Corendon Alanyaspor'un bu dakikaya kadar yakaladığı en önemli gol şansı. Oyuncuyla geldi Corendon Alanyaspor. Augusto yine sol kanatta, yine süratli Augusto. İsmail
Hiç reaksiyon vermiyor.
At lan.
karşısında.
Bir şey olmayacak.
Lan adama at adama. Aptal ol aptal ya.
Şimdi Cordoba'ya.
Lan adam bomboş 2 saattir ya.
Cordoba.
Öldürdü pozisyonu ya.
Cordoba. Skriniar araya girdi. Richard'ın müdahalesi. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Gerizekalı ya.
Bekledi Dzeko. Önü kapandı, Dzeko'nu bekledi. Edin Dzeko. Dzeko'nun pası. Şimdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel pasını çıkardı Fred'e. Fred döndü. Fred vurdu, kaleci kurtardı ayağıyla. Yusuf Karagöz kurtardı.
Eşekler ya. Vallahi eşekler ya.
La hoca bitir ya. Yemin ederim içim daraldı ya.
Şimdi sol kanat. Var Fenerbahçe'nin.
Of. La bitir lan, neyi bekliyorsun ya?
90 artı 8. dakika.
Allah'ım ya.
Ve Cihan Aydın son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Alanya Demirspor Fenerbahçe'nin.
Şükür ya vallahi kanser maç bitti yemin ederim.
Ya maç 3 aydır oynanıyor resmen ya.
Ya Fenerbahçe top oynamadı, kötü top oynadı ama hani büyük takım şeyi diyelim kazandı.
Alanya çok kötü ya.
Alanya'da rezildi yani, özellikle o Koreli çok kötüydü. Kazandılar. Hakemlik pek bir şey yok yani. Bu arada Talisca neden polisin fotoğraf şeyini reddetti? Hiçbir şey demeyeceğim.
Ya Alanya çok kötüydü. Fener de çok kötüydü ama Fener birazcık kalitesini kullandı. 2 gol attı, maçı bitirdi ya.
Yani büyük takım şansı diyelim. O şeyde oldu.
Şansı değil, kalitesini konuşturdu adam.
Yani büyük takım kalitesi diyelim.
Kötü oynasa bile tık 2 tane attı.
Aynen.
20 dakikada bitirdi maçı.
Aynen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.